Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su içmek challenge yapıyoruz. Bakın. Tek hamlede içeceğim bu suyu. Hayır, içebilirim. Hadi arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar geldiğini göremedim. <clears throat> Ama ne gerek çekeyim dedim arkadaşlar, bakalım. Şöyle. Hiçbir su kalmadı. Belki de ben tek hamlede içtim arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Eğer konuşma videosunun gelmesini istiyorsanız anlamam için bu videoya bir like atın. Evet, bir like. Ben de anlayayım konuşma videosunun gelmesini. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Bugünkü videomuz bu kadardı. Like ve yorum unutmayın. Görüşürüz.